Merhaba arkadaşlar, ben Selin. Evet arkadaşlar, bugün bannerların aman işte arkadaşlar Tuğ yeni bir bölümdeyiz arkadaşlar. Bugünkü bu Tuğ arkadaşlar TeknoOyun yani Isaac Suz o tarz bir şeydi. Evet arkadaşlar, ona yapmıştım, bana skin istemişti. Arkadaşlar öncelikle bu üçlü kılıcı falan skinin adını yazmıştı arkadaşlar. Ben dedim onu nereden bulabilirim diye düşündüm arkadaşlar. Nova Skin'den beğendiğim bir yer vardı. Oradaki kılıç yerini alıp arkadaşlar buraya yapıştırdım. Ondan sonra Survival Games text'ini ve arka planı koydum arkadaşlar. Normalde bunlar gibi biraz vurgucu yapacaktım arkadaşlar ama yani bu tarz bir Tuğmun alan biraz yani nasıl desem biraz arkadaşlar koyuluk falan ne bileyim solukluk daha çok yakıştı arkadaşlar bence. Neyse, umarım beğenmişsindir ve arkadaşlar bundan sonra bannerları arkadaşlar abone olanlara yapacağım arkadaşlar. Yani abone bile olmuyorlar. Geçen adamın birine yaptım arkadaşlar. Hatta onun videosunu bile çekmek istemedim yani. Yaptım. Adam abone de olmadı. Like de atmadı. Direkt kanaldan gitti yani. Arkadaşlar yani hadi kanalı tanıtmayın yani, o önemli değil yani, ben bedava yapıyorum. Benim gibi yapan çok zor bulursunuz arkadaşlar. Çok kişi ya abone sayısına bakıyor ya da başka bir şeye bakıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bay bay, like atmayı unutmayın. Bye.